Merhaba arkadaşlar. Bugün borsadaki payı %5 ve altında olan, yani halka açıklığı %5 ve altında olan şirketlerden bahsedeceğim. Bunlar manipülasyona açıktır genellikle. Volatil hareketler gösterirler. Burada yine patron tahtacı oyunları dönebilir. Her anda işte zaten oranı da çok düşük olduğu için korttan çıkarılabilir arkadaşlar. Hemen şirketleri saymaya başlıyorum. Ege Profil, Sönmez Filament, Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Ray Sigorta, Bastas, Baskent Çimento, İskenderun Demir Çelik, Kustur Kuşadası Turizm, Yibitaş İnşaat Malzeme, T-Tuborg, Doktaş Dokumacılık, Sönmez Pamuklu, Carrefour'sa, Akmerkez GMO yani Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Yonga Mobilya, Çimentaş, Halk Sigorta, Kalkınma Bankası, QNB Finans Bank Finansal Kiralama, Kent Gıda ve QNB Finans Bank. Dediğim gibi bu şirketlerin %5'inden daha azı halka açık. Bunlar hem tahtadan çıkma tehlikesi var hem de dediğim gibi bunlarda patron tahtacı oyunları fazlasıyla dönebilir. Bu yüzden çok fazla tavsiye etmediğim, uzak durulması gereken hisseler olarak düşünüyorum. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.